Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugünkü konumuzda C S G O Mouse makrosu programını göstereyim arkadaşlar.
Ben de Murat.
Asla ban yemiyorsunuz. C S G O'yu asla etkilemiyor, hile olarak algılamayın. Sadece mouse'u etkiliyor arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey, e, pardon bu arada yanımda Murat Bey var. Murat Bey hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi öncelikle yapmanız gerekenleri ben size söyleyeyim arkadaşlar. Oyunun pencerede gösteriyorum bilerek. Size göstereyim de arkadaşlar. Şunu alt tab yapalım. Bir saniye E S C. Bunu aşağı çekiyoruz. Programımız burada. Programı buradan buraya çıkart yapın. Ardından zaten bu klasör çıkacak arkadaşlar. Ardından Auto Hotkey çalıştırıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ben daha önce de çalıştığım bir şey. Heh, şimdi çalıştı. Zaten karşınıza bir şey çıkar. İlk ona tıkladıktan sonra çarpı yapıyorsunuz. Bu H oluyor. Ardından bu C H M'yi açıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda açıktır. Sağ alt köşede gözüküyor zaten yeşil olarak. Gerekli şeyler burada açıklamada yazıyor. Öncelikle konsola şunu yazıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Oyunu açalım. Oynamaya devam et. Konsola açıyoruz arkadaşlar. Bunu yapıştırıyoruz. Mouse hassasiyeti. Gördüğünüz gibi. Ardından ardından elimize bir tane silah alacağız. Murat Bey bana oradan A kırk yedi alır mısın kardeş, sana zahmet keleş. Ya da sen keleş al, ben de buradan M dört A dördü alayım.
Hemen atıyorum. Aynı anda yan yana ateş edelim.
Aynı anda yan yana sprey yapalım.
Ben şöyle düz duvara gidelim.
Ben aldım.
F bire bas da. Bana hile. Bir de bana hilesi de var tabi.
Aynen.
O zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet. Sen başla.
bir, iki, üç.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı yere F on bire bastığında ee, A kırk yedi olayı kapanıyor.
Ve bu vardı.
F yedi. Şimdi ben de göstereyim arkadaşlar. Ee, A kırk yedi F dört demiştik. F dörde basıyoruz. F dört açıldı. Ben de göstereyim. Yani nereye sıkarsan sıkın direkt buraya sıkıyor. Yani ben mouse'u elletmiyorum, ellemiyorum da. F on bire bastığınızda düzeliyor arkadaşlar. Onu alayım istersen.
Bu, bunun kodu da zaten gördük F yedi. F yediye bastık arkadaşlar. Aynı şekilde gördüğünüz gibi güzel bir sprey. Hatta deneme yapalım. Sen benim kafamdan bir şey yap.
Üstüne.
Üstünde aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafama asla denk gelmedi. Yani çok güzel bir e, mouse makrosu, sadece mouse'u etkiliyor.
Bakın. Gel şimdi. Gel sen de bir şey deneyeceğim burada.
C S G O'yu etkilemiyor.
Şu B'nin B'nin altına geçsene.
Başka silahları göstereyim.
B'nin altına geçsene. B yazısına. Buradan deneyeceğim.
Tamam, oradan dene.
İyi. İyi.
Kafamı kaldırdım ya, vurdun. <laughs> Kafamı kaldırdım ya, vurdun oradan.
Son mermilerden. Son mermi.
Son, ama ben kafamı böyle kaldırdım ayağa. Ondan.
Ama M dörtte olmaz herhalde. M dörde geç.
Geç bakayım ben deneyeyim. Geç şey demire. Aa, ben açmamışım ki, ben F dört yapmadım, pardon. Şimdi F dört yaptım.
<laughs>
Geç tekrar. <laughs> Spreye bak. Şimdi tekrar spreye bakın beyler.
Oradan rahatlıkla. Heh.
Gördüğünüz gibi hep aynı yere.
Mesela ben buradan ben acaba T-Base'den seni long'dayken vurabilir miyim buradayken?
Tamam geç T B S'ten sen beni vurmaya çalış. No clip aç. T B S'ten bana vur yani kardeş. Sen, sen bana hazırım.
Hazır mısın?
Ha, A kırk yedi mi aldın?
Geliyorum.
A kırk yedi al bence B'ye basıp da.
Yok. M dört. M dört.
Tamam, M dört A bir A dört ile yani başla.
Başlıyorum. Başlıyorum. Elimi ilk bekliyorum.
Başla başla. Gördüğünüz gibi beyler sprey on numara beş yıldız. Yani kimseye hack olduğunuzu anlamayacak bile yani. O kadar belli etmenize de gerek yok. Başka ne vardı?
A K'yı deneyelim. A K'yı deneyelim.
Tamam, A K'yı dene. Sonra başka ne vardı?
Şeyde. Başka U M P falan vardı.
Tamam, onları sen alırsın.
Sende var ya. Atıyorum. Geçtin mi?
Evet geçtim. Ya bence çok iyi bir şey.
Yani elinizi hiç çekmeden çok rahat bir şekilde. U M P abi. U M P deneyelim.
Tamam. Kaç kaçtı U M P?
U M P'nin kodu neydi? F on olması lazım U M P. Bir bak istersen tekrardan.
kırk beş mi U M P? Bu mu?
Dur. Aynen.
Bunun şeyi kaçtı kodu?
sekiz miydi? Bir dakika.
Zaten buradan da gözüküyor arkadaşlar.
Bakıyorum hemen.
U M P'nin kodunu ben size söyleyeyim. F on iki.
F on iki miymiş?
Tabi F on bire basıyoruz bunu yaparken.
Evet.
Aynen F on iki.
Hemen açıyorum. Bir dakika.
Evet. Ben sana söyledim F on iki.
Tamamdır. Bakalım.
Spray'ini yap. Yaptım mı F on iki? Karşıya at.
Bir dakika. Ama biraz geç algılıyor ya.
Ver bana bakayım ya.
Bak.
On saniye.
Güzel. At bana bakayım F on iki. Ben de F on iki yapayım bir tane.
Aynı şekilde devam ediyor.
F on ikiye bastım arkadaşlar. Ha, kamera çektiği için ondan olabilir yani. Gördüğünüz gibi beyler, aynı noktaya aynı noktaya sapmadan spreyinizi atabilirsiniz.
Çıkıyor.
Hack sayılmıyor.
Bir de Bunny, Bunny X var.
Ban da yok. Hack sayılmıyor arkadaşlar.
Bunny var.
Ha, bunny de var aynen. Onu da bunny de yapalım.
F bir. Eğer baktığınız aim'iniz fazla iyi.
Bunny F bir değil mi?
Aynen F bir. Çok vurdunuz eğer diyelim ki F on'la direkt programı kapatabilirsiniz.
Şimdi ben he. Şimdi beyler zaten space'e bir kere basılı tutabilirsin yani, yeter yani, bir kere basılı tutarsanız otomatikman o zıplayacaktır arkadaşlar.
Basılı.
Bunny otomatik oluyor. Yani hile olarak sakın algılamayın. Bu klavyenizi ve klavyenizi ve mouse'unuzu etkiliyor. Örnek gösterelim. Ben bir oyunu alt tab yapacağım. Şöyle yapalım. E, aşağı alayım. Örnek göstereyim arkadaşlar. Şimdi e, mouse üstünde ben size örnek göstereceğim. F on bir yaptım. Makroyu şu anda kapattım. Yani şurada hileyi kapattım. Örnek elimizde A kırk yedi var. F dörde bastık. Ardından şöyle ekranı iyice bakabilirsiniz. A kırk yedi nasıl ateş ediyorsa aynı şekilde aynı ateşini ediyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapıyor. Lütfen sorusu olan bu videonun altına yorum yapsın arkadaşlar. Asla hack değil, asla ban yemezsiniz. Sadece mouse ve klavyeyi etkiliyor. Şöyle de göstereyim hatta. Şuradan space'i de göstereyim. Bir space yapınca zaten otomatikman uçuyor. Bu da bunny sayılır arkadaşlar.
Ama eğer, eğer kendinizi fazla kasıp çok belli ederseniz V E C'e yakalanma riskiniz var. Tabi arada açıp kapatırsanız sıkıntı olmaz.
Yani bir de bomba atarken lütfen e, F on bire basın.
V E C sıkıntısı olmaz.
Şöyle de örnek de göstereyim. Bir saniye. Ben örnek göstereceğim bombayla ilgili. Şuradan bir tane ben bomba aldım arkadaşlar. Tamam, bomba alayım. Atıyorum. E, A kırk yedi hilesi açık diyelim. F dört açık. Bombayı aldınız elinize.
Basılı tut.
Gittiniz gittiniz gittiniz. Bombayı atacaksa ekran titriyor. Gördünüz mü beyler? Bunu sakın unutmayın. F on bir yapın. Bombanızı alın. Bombanızı attıktan sonra F dört yapıp tekrardan şey yapabilirsiniz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bu videonun altında yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Bay bay.